Var var.
Devam edecek.
Ya ben açmaz mıyım? 8 yıldır ne zaman açmadım?
Ne kokuyor? <laughs> Öyle bir şey ki.
Açıyorum.
Öyle güzel kokuyor.
Açarım yine.
Sen taş.
Tamam.
Kardeş hoş geldin.
Sen peki bu yayından sonra bir sonraki yayını ne zaman açacaksın?
Ben 1-2 hafta var, bir daha yokum bu sene. Son şeyler yani.
Sen de böyle goy goyunu çevir çevir harbiden de bunu yapıyorsun.
Evet.
<laughs> Sen
Yani gideceğim, haberiniz olsun, yokum yani. Abone olacaksanız olmayın bak.
Kayalım abi, kayalım.
Tamam gel.
Ben şuraya
Gel şöyle ben de bir tık
Abim ne haber?
Hoş geldin bro.
İyi yayınlar.
Sığabileceğim buraya.
Ben şöyle yapayım, çözülür mü?
Tuğkan abi ekipte 1 vs 3 yapıyorduk bir ara seninle.
Ne o, yeme olarak mı?
Sen ses al, aynen.
Ben yerim baba.
Oha 1 vs 3.
Hayır o tek biz 3.
Aynı hacimde şeyi yiyorsunuz.
1 vs 3. O yok artık.
Ben artık ben o zaman obezdim, ben olsam yenerdik seni bu arada.
160'ta o zaman mide bu kadardı.
Evet, o zaman yenerdik.
Senle ben de alırdık. Alırdık bence.
Ama yapalım yani, güzel olur.
Yapalım yapalım
Bir şey diyeceğim. Biz bu adamın yiyebildiğine tam olarak ne zaman <laughs> yani kabul edeceğiz?
Okey olmayacağız. Hep görmek istiyoruz.
Hayır hep gör. Oğlum tamam lan. Tamam. <laughs> Ama yani 3 vs, 4 vs, 5 vs. Bir benle yemedin değil mi Tuna?
Daha yemedik.
Evet doğru.
Hiç kustun mu lan?
Kanka 200 sushi,
Kusuyor mu
Sana videolardan
100 cips
Bazen istemsiz oluyor.
İstem ya hayır, video esnasında çıkardığın oldu mu hiç?
Bir tek midyede olmuştu ya.
He.
Midye çekmiştik Orkun'la. Bir onda olmuştu istemsiz.
Kaç tane yedin?
300.
Az lan.
300.
Ne? Bir tencere pilav.
Bir onda olmuştu. Onun dışında olmadı yani abi.
Ama o da mecbur oğlum.
Bağırsak sistemini falan bozduğun olmuyor mu hiç?
Yok yok hiç olmuyor abi ya.
Artık şeyi var.
Ya ben abi zaten hani bu işin böyle çok sağlıksız bir şey olacağını düşünsem yapmam. Hani bunu chat'e de söyleyeyim. Ben hani bunu sporla enerji olarak dengeleyebiliyorum. Giriş çıkış, yaktığım enerji daha fazlası falan filan. Ha bir de vücuduma da bir zarar yok. Ben bunları sürekli yapmıyorum zaten. Hani böyle 10 günde bir, 2 haftada bir ama sadece onu yaptığım için sadece yiyormuşum gibi gözüküyor aslında.
Videodan videoya bir noktada aslında. Tabii.
Sen neyi normalleştirmeye çalışıyorsun bilmiyorum ama kesinlikle normal değilsin. Çünkü ben bu adamı ilk defa görmüyorum. Her gördüğümde, her kapıdan girişine amına koyayım bu ne? Oluyorum ya. Adamın üzerine şuradan bir ışık vuruyor. Abi böyle bir şey geliyor üzerine. Bu ne alıyorsun ya?
Bir yandan antrenmanlar da çok ağırlaşıyor gittikçe. Hani benim spor seviyem artıyor.
Dokunuyor.
İyi kanka.
Sıkıyor bir de ya.
Abi bak chat'e de söyleyeyim. Geldiğim zaman bilhassa baktım. Taşakla ben de. <laughs> Adamın mesela yiyor ya deli gibi. Karnı falan taş gibi yani. Öyle yağ falan yok. Fazla bir şey yok yani.
Abi ya. Buradan belli oluyor da güzel yani.
Beğendin mi?
Biliyor abi her şeye baksana, adamla biz çok samimi olduk burada yani.
Helal olsun.
Abi özellikle bir şey sorabilir miyim sana? Şimdi mesela hani bu kadar böyle giriş çıkış falan dedin ya.
Aha.
Şimdi herkes merak ediyordur.
Kaç kilo?
Mesela tuvalette ne kadar zaman geçiriyorsun?
Ya kaç kilo sıçıyorsun sen?
Sen böyle Var mı abi?
Abi.
Yüksek mi yani?
Görüp de şey olduğun oldu mu? Bu ne lan hani kendi bokuna da şaşırdığın oldu mu?
Hani Girdik çıkamadık.
Bunu abi herkes merak ediyorlar.
Senin yayınlarda da bu muhabbete çok denk geliyorum bu arada.
Evet.
O çok seviyor zaten ya.
Ben seviyorum ya, izliyorum. Özeniyorum da öyle bir yiyor ki.
Abi, samimi, ben bunu açıklamadım ama burada herkes samimi. Böyle 3 sifonda falan gittiği oluyor.
Ya 3 sifon fena.
Sifon ne oğlum?
Su zayiatı yani.
Belediye şikayet edelim ama.
İlkinde ortayı deliyor demek ki diye.
Ben bir şey diyeceğim. Sorunuz cevaplandı mı?
Yani tahmin ettim.
Aldınız mı abi istediğiniz cevabı?
Evet.
Merak etmiyorum. Peki sıçtıktan sonra mı çekiyorsun yoksa ara ara basıyor musun?
Bir şey falan O önemli bak.
Raconu ara aradır bence bu.
3 parti sıçıyormuş.
İşte tekrar, tekrar restartlanana kadar bekliyorum bu arada.
Abi rahat bir 45 dakika var.
Var var.
O yemek videosunun mesela yeme esnası değil, sonrası çok sıkıntı abi. Yani 3-4 gün böyle bir çıkış oluyor.
Olur. Ya oğlum sağlığına dikkat et de gerisi önemli değil ya.
Aynı şey o zaman. Bir abi tavsiyesi.
Ya çok yine boomer'a bağladık amına koyayım. Sağlığına dikkat et oğlum. Çok iyi oğlum herif.
Okulunu oku.
Abi sıfır şaka. Biz de video çektik işte. Ben onlara dip sos falan yaptım. 100 cips yiyeceğiz. Ondan önce böyle İskender miskender söylüyor adam. Diyorum ki videoda yemek yiyeceğiz. Isınma şeyi diyor bu. Mideyi açıyor falan böyle.
Yiyerek açıyor ama.
Saçmalık yani.
Direkt cips yemeyelim diye abi o ya.
Ha çeşit yapıyormuş oğlum adam. Zevk yapıyormuş orada.
Abi Dominik'teyiz. Uyanıyoruz sabah. İşte şey var, sponsorlu iş var. Survivor bir şeyler çekilecek. Tuna kahvaltı yapıyor. Masalar normalde 4 kişilik. Tuna'nın kahvaltısını masaya koyduğunda masa tek kişiye düşüyor. Çünkü başka herhangi birinin ya bir bardak bırakmalık yer kalmıyor, anladın mı? Hani meyveler, protein, oradan işte karbonhidrat, bir şey. Abi masa öyle bir hale geliyor ki ve her sabah yani. Her sabah.
Çok enteresan ya. Vallahi helal olsun.
Bir de sen yemeğe yemek yemek demiyorsun değil mi? Yüklemek.
Yükleyeceksin abi.
Öyle yüklemek olur mu yemek ya? Bu başka bir şey.
Ya
Bence de başka bir şey.
Yolun açık olsun Tuna. <laughs> Yolun açık olsun.
Bugün bir tam kuşbaşılı pideyi küçük böyle sandviç gibi yedi herif. Götürdü.
Shaquille O'Neal'ın videoları var ya, normal nesneleri tutarken Shaquille O'Neal öyle kanka.
Ya bir yemek dışarıdan bakınca abi bu kadar ilginç mi geliyor size ya? Bana mesela çok normal geliyor yediğim.
Nasıl normal gelebilir abi?
Bir şey söyleyeceğim. Çok yemek sıkıntı değil. Bunu önceden de içeriğini yapan yayınlarda izliyorduk yani. Millet yiyordu onu da. Sen öyle böyle değil ki oğlum. Oturuyorsun. Atıyorum kaç tane en son ne izledik yayında? Hamburgerler mesela. Her modelden. Ulan Big King XX Large dediğin zaten iyi yiyen bile bir adam ikincisinde oluyor.
Yine
Evet.
Sen durmuyorsun yani. Hani o sıkıntı. Yanındaki arkadaşım Goril Faruk neydi o?
Faruk.
Faruk mesela.
O da yiyor bak.
O yiyor ama aslında o da geberiyor ha yanında. Çaktırmıyor ama.
O başta mesela hiç yemiyordu. Ben zaten onu yediği için değil, muhabbet samimiyet için çağırdım başta. Abi yiye yiye her videoda adam 5 kilo almaya başladı.
Adam midesi genişledi.
30 kilo aldı bir senede ya.
Bir senede.
Bir senede 30 kilo.
Ama Goril Faruk'un yine boyu falan da yani kendi hacmine göre evet iyi yiyor da.
İyi yiyor da.
Bro senle
Sen ona kadar içemiyorsun değil mi ama o tek atıyor.
Ben daha çok içiyorum.
Hadi ya.
Ya şöyle Hız olarak aynı içeriz belki.
Hız olarak.
Ama mesela benim miktarda gidiyor abi. Sonsuza kadar.
Yo, sizin goril Faruk'la dövüşmeniz lazım. Sen böyle söylediğin için.
Doğru.
Ha, şimdi vs atacağız.
Ben de yiyorum bu arada.
Tuna gorilin boyu kaç?
Sen de yiyorsun.
Ben iyi yiyorum.
Ama ne yiyorsun?
Ne yiyorsun mesela?
Ben de yiyorum.
Bir oturuşta
Bu iyi yemek.
Yok.
Seninki iyi yemek mi?
Ya,
Yani
Mesela bak standart Burger King'de ne yiyorsun?
yani.
Burger King'den ne yiyorum mesela?
Şeffaf gözüküyor.
Double Whopper.
Bir menü.
Bir tek o mu?
Birden fazla yerim.
Ha mesela benim standart Burger King menüm Big King XX Large bir de Double King Chicken. Tamam mı? Yanında da büyük boy patates. Bu benim standartım.
Whopper Junior.
Full doyuyor musun? Bu tam açken ki yediğin menü bu.
Evet normal acıktım bir şey söyleyeyim dedim. Bunlarla yedim. Sana şey oluyorum böyle.
Tamam, ben de bu.
Değil mi? Bu. Hani bu iyi yemek benim için mesela. Seninki de iyi dengeli.
Evet, iyi. Benim
O ne amına koyayım?
Ben zorlasam bir tane daha Big King'i daha yerim.
Yersin.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Yerim.
Mac'te mi konuşsak biraz? Hani entegre gibi duruyor çünkü şu an. Doğru mu?
Mac, Burger entegrasyonu.
Abi
Burger diyor ya.
McDonald's'ta ne yiyorsun?
Abi peki abi.
Kimin sponsoruydu lan o?
Abi ben yavaştan.
Şu yeni çıkan soğan halkaları var ya. Hani, onunkini.
Burger hallettim.
Eyvallah abi.